Hiranur, Hiranur.
Efendim.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Hiranur önce dershaneye gidip ablanı alacağız. Ondan sonra da alışverişe gidiyoruz.
Seni.
Evet, güneş biraz gözümüzü alıyor. Bugün hava çok güzel. Baban gelsin o zaman hemen gidelim, tamam mı?
Tamam.
Evet Hiranur, Zeynep'i aldık geldik. Değil mi Zeynepciğim? Hadi o zaman şimdi bir şeyler almaya başlayalım. Şu an önümüzde tam kırtasiye ürünleri var.
Ben çok ilgimi çekmiyor artık.
Bıktım diyorsun.
Yeter be.
<laughs>
İllallah olsun. on iki yıldır
on iki yıldır yeter diyor. Şimdi Zeynep buraya girmek istemiyor. Hiranur buradan çıkmak istemiyor. Ne yapacağız? <laughs> Bak ya. Ne bakacaksın?
En güzel yer bu ya.
O ne kız? Ha? O nasıl bir kalemlik öyle? <laughs> Stres topu gibi aynı. Değil mi? Gel bakalım, Zeynep bu tarafa gitti. Ha, emojili. Yapışkanlı mı o? Not kağıdı.
Çıkar.
Ya onların biraz daha büyüğü yok mu? Bazen lazım oluyor ya bize.
Ama bir tane daha aldım. <laughs>
Ondan niye alıyorsun? Şurada var işte büyük.
Ben de böyle var. Şöyle kare mi diyorsun?
Evet.
E var ondan evde.
İyi o zaman, tamam.
Ama ben de istiyorum. Biz bunu kavga ederiz.
Tamam, al al al. Sen de al, o da alsın. <laughs> Hiranur ne aldın kız? Kız bunlar neydir? Ha? Baban da tuvalet kağıdı almış.
Yeter mi sana?
Yeter, ne yapak? Gidelim hadi başka şeyler almaya.
Hadi.
Zeynepciğim bir tane bulaşık sabunu alalım.
Hadi. Şunu mu?
Evet. Hoppa, yerinden de kalkmıyor maşallah. Şu ana kadar hiç abur cubur almadık. Çünkü dev alışverişteyiz. Değil mi?
Ha oraya gitmedik.
Dev alışverişteyiz.
Yani.
Yani dev.
Yani değil.
<laughs>
Her şeyi alacağız.
Bugün burası bayağı kalabalık. Değil mi?
İyi.
Herkes buraya gelmiş. Zeynepciğim, şuradan alalım gel kociş ya. Şu yumoş mu alalım?
Biraz Bilmem.
Yoksa Peros mu alalım?
Ben
Bundan alalım, en büyüğü bu. Bingo iyi oluyor zaten. iki yüz on dokuz lira mıymış? Şimdi daha ne alacağız?
Şimdi daha ne aldık?
Daha ne aldık? Hiçbir şey almadık. Baban çok mutsuz. <laughs> Ağlayacak şimdi. Değil mi Hiranur?
ben çok mutluyum ama.
<laughs> En sevdiğim iş diyorsun. Buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Hiranur ne gördün? Hiranur ne kadar pahalı.
Please.
Please ne?
Please.
iki yüz on dokuz lira diyor.
Alacağım alacağım.
Resul ne alıyor bu?
Çok gereksiz ya.
Surprise. Bence de çok gereksiz. Yürü be.
Alt üstü içine ne çıkacak sanki?
Hiçbir şey.
Şimdi bir taraf koltuk altı spreyi arıyor. Sonra buradan şampuan arıyorlar. Bir oraya bir oraya dönüp duruyoruz.
Dur bakayım bu neymiş?
<laughs> Hay karar da veremiyorlar hangisini alacağımıza. Ne o?
Ben buldum.
Ne o?
Saç bakım kremi.
Saç bakım kremi. Banyodan sonra sürülenlerden lazım bize. Ondan almamız gerekiyor.
Bunda şey yazıyor zaten. Durula ya da saçını da bırak. Ya istersen duruluyorsun, istersen sürüyorsun, duruyor.
Ha.
Ben alalım o zaman.
E bir baksaydı.
Bir baksın incelesin de ondan sonra alalım. Değil mi? Resul, ne alıyorsun?
Efendim? Fincan.
Kendine mi alıyorsun?
Evet, kahve içeceğim.
Göster bakayım.
Şurada açık var, açıktan göster.
Burada burada.
Açıktan gösterelim.
Burada burada.
Güzelmiş. Dük- güzel.
Güzel değil mi?
Dükkanda kahve içmek için kendine özel alıyor.
Günde bir fincan içiyorum yani.
Yani.
Ay, iç iç kahve iyidir.
Teşekkür.
Fazlası zarar canım.
Zeynep de kase arıyor ama gene bulamadık. Beyaz var, renklilerden yok.
Hep aynı ya. Bunlar da içimi sıkıyor. Bu ne?
Bu ne? Renkli olacaktı.
Yemekhanede yemek yiyorsun hissiyatı veriyor.
Öyle ama restoranlarda böyle ya. Bu, böyle restoranlara satıyorlar bunları daha çok.
Evet işte.
<laughs> Soset, yürü bakalım.
Sosyal.
Burada var şekilli şukullu da.
Buraları gezelim, ben yukarı
Yukarıya mı gideceğim? Hiranur da pek sever yukarıyı.
<laughs> Ne var ki yukarıda?
Bir şey de yok aslında. Biz de gitseydik.
Ya belki üstüme bir gömlek bakabilirim ya.
Biz gidip ne yapacağız ki ya?
Ha.
Gidelim gidelim gidelim.
Gidelim.
Araba boş.
O zaman siz babanla ikiniz gidin, biz buraya gezelim.
Hayır.
<laughs>
Gel gel.
Hadi beş dakika çıkalım gelelim.
İyi hadi.
Ay bana ne?
Tamam.
Hiranur gene ne alıyorsun acaba?
Hayır hayır.
Ay sanki yok ya.
Ev suluk dolu, termos dolu.
Ama poşeti böyle duruyor ki şöyle duruyor benimki.
E oldu.
Olmaz olmaz.
Ne oldu?
Şunlar iyiymiş aslında, değil mi? Bize böyle bir termos lazım. Bizimki şey ol, küçük var da büyük lazım.
Yani evet.
Bunlar da değişik bir şeymiş kız ama fiyata bak, dört bin lira.
Ama onlar stanlıyor.
Evet sen yani değil mi?
Bayağı ucuzmuş. Neyse hadi gidelim. <laughs> Şimdi yukarı mı çıkıyoruz Hiroş? Yukarıda ne var ki?
Yanlış görüyorsun, aşağı iniyoruz.
Aşağı mı iniyoruz? <laughs> Kırtasiye ürünlerine bakacaktır Hiranur ama zaten aşağıda da doluydu kırtasiye ürünleri.
Yukarıda da var ama.
Yukarıda da var. Bakalım ne var. Kız hemen nereye geldin kız? Ha, aha burada kırtasiye ürünleri diyor. <laughs> Ev kırtasiye ürünü dolu zaten. Ha.
Ben bundan istiyorum. Niye?
Niye?
Evde vardı aslında böyle bir tane ama kırık.
Kullan kullanmadan kırdın mı?
Şurası kırık.
Ne işe yarıyor?
Ya hani böyle tükenmez kalemler var ya.
Evet.
Atıyorum yanlış yazıyorsun, üstüne böyle kapatmak için.
Hiranur şu anda lazımlı mı o sana?
Evet.
Lazımlı bir şeyler alsaydın. Bak burada renkli kağıtlardan varmış. Ama yapışkanlı mı acaba bunlar?
Evet.
Güzelmiş.
Şurası yapışkanlı.
Ha bak şu daha büyük boy. Ha? Değil mi?
Ne alacağız? Buradan bir şey almayacağız ki, ne alacağız ne, gel buraya.
Anne alacağım ben.
Şu tarafa bir bakalım, gel şu tarafta ne varmış, yürü. Hiranur burada normal zarf var mı kız? Şurada bir sürü zarf var da. İş yeri için onlar. Normal zarf bulursak alsaydık.
Yok.
Yok, göremedik henüz, değil mi?
Evcilerin bölümü.
Evcil hayvan bölümü. Buradan alacağımız bir şey yok.
Evet. Her şeyimiz var.
Her şeyimiz var. <laughs> Hiranur babanlar nereye gitti acaba?
Bilmem.
Şimdi onları aramamız gerekiyor. Yürü. Koş koş koş, beni bekle. Aha, buradalarmış. Yelek mi bakıyorsun?
Evet, çalışırken yemek.
Güzel duruyor.
Küçük mü?
Yo, tam oldu daha nasıl olacak?
Ben kışın giyeceğim ya dükkanda çalışırken.
Evet.
Kazak da giyiyoruz ya bazen.
Kaç paraymış?
Kaçtı? dört yüz elli mi?
İyi. Kötü durmuyor yani, güzel duruyor. Değil mi?
Bence güzel.
Bedeni de iyi.
dört yüz otuz lira.
dört yüz otuz lira.
İyi değil mi bedeni?
İyi. Gene gittiler önümüzden Hiranur. Nereye gittiler Hiranur? Arayalım bulalım, yürü.
Aa orada.
Nerede?
Orada.
Gidiyorlar, gel şuradan önlerine geçelim. <laughs> Önlerine geçelim. Stop. Önünüze kırdık. <laughs> Kocaman penyemi buldun.
Buldum ama birisi öpücük atmış buraya.
Ha. Birisi öpücük atmış gerçekten.
Ruj, ruj yapmış.
Ruj yapmış. Çok ayıp.
Ne yapacağız?
Herhalde satılmasın diye yaptı.
Herhalde.
Olabilir.
Olsun ben bunu
He. Uuu, Hiranur gidiyor, uçuyor, uçuyor. Şu yeşil de, asker yeşil de güzel duruyor.
mu demeyeyim?
Bir de onu dene.
Ondaki
Şey, beyazlı bir tane kalmış ya. Başka da yok. Herkes almış bence.
O medium. Eğer bunu almak istiyorsan yeşil medium'unu dene de.
Yani.
Ben
Neyse ki e, penye alışverişinden sonra yemek bölümüne gidiyoruz. Heh.
Ne yemek?
Taşıyamıyorduk.
Yiyecek yani.
Ha, ben de yemek yedim.
Hiranur'un istediği yemek yeri de vermiş burada, yeni gördük biz.
Anne.
Ben biliyordum, size göster. <laughs>
<laughs> Ne fena.
Başıma gelin.
Babam bundan al dedim, yok dedi.
Ya ne yapacağım bunu ben?
Yaşlı mı benim kocam?
Ne dalga geçtim zaten.
Moruk mu? <laughs> Gencecik değil mi?
Tabii.
Kız Hiranur. Baban ayakkabı deyince arabayı yolda bıraktı geldi.
Ben almak zorunda kaldım ya.
Vallahi dur bakayım bakayım diyor hemen.
Allah'ım.
Ayakkabı alacakmışmışmış. Ha, çıkıyoruz. Kaç para kız? Ana bunlar da çok pahalı ya. Ama çok güzeller.
Çıkıyoruz mu dedim.
Ne deniyordu?
Anne yemin ederim doğrusu unutturuyorsun. Öyle bir şey.
Neydi Resul?
Snickers.
Snickers mı?
Snickers de değil anne ya. Sen
Ay, Snickers çikolata aynen.
Normal.
Skechers gibi bir şey olmuş.
Neyse benim ayakkabım bundan da çocuk için pahalı yani. Çocuklar çabuk büyüyor ya.
Sana şöyle bir şey yapmam.
Değil mi?
Hadi.
iki bin beş yüz lira onlar.
Kaç paraymış?
iki bin beş yüz.
Nerede anne?
Ne yazıyor?
Tam bunun renklisi var mı?
Hiranur. Oo.
Bas bakayım yere.
Hiranur. Baban sana çıkırsın çıkırsa.
Bas bakayım çıkıyor mu yani?
Güzel oldu ama.
Çıkıyor mu yani? Büyük.
Rahat değil mi?
Büyük gibi geldi. Büyük gibi bu.
Büyük değil lan. Benim ayakkabının aynısından. Ama rengi farklı değil mi?
Büyük gibi.
Bir de bunları denesin. Bak bu yağmur geçirmez.
Kaç numara? Evet.
O biraz yazlık. Kış geliyor sonuçta.
Bunlar numaralar doğru mu ya?
O denesin de bir bakalım.
Doğru.
Değil mi Hiroş? O da güzelmiş. Bir dene. Hiranur. Bir rahatlamış gördüm seni. Kaç para kız bu? üç bin. Çok şanslısın. <laughs> O aldı, o da istiyordur.
Görünecek, hiç görünecek.
O da istiyordur içinden de bir şey demiyor dışından.
Ama üç tane ayakkabısı var onun ya.
E ya neyse, seni daha dershaneye de verdik.
Bir şey demiyorum zaten, Allah Allah.
Dışından söyledik biz.
Hadi gidelim gel. Hadi gidelim gel.
<laughs> Hadi yürüyün. Hiranur, senin bölümüne geldik. Dubai'li mi istiyorsun? Bir de şundan istiyor Hiranur. Snickers. Ha bu neyliymiş kız?
Her şeyi topla.
Üzümlüymüş bu ya. Ay, ay geri gitti, devirdim.
Devirdin anne hepsini.
Zeynep hangisini alalım ya? Çikolata alalım.
Bunlardan da mı alacağım? Benim canım hiçbir şey çekmiyor şu an, biliyor musun?
Ondan bir şeye bakmıyor zaten. Acıkmadın herhalde. Ha?
Acıktım, midem bulanıyor, o yüzden canım çekmiyor şu an. Evet, burada,
Zeynep bisküvi istiyor.
burada dört yüz seksen lira da ben kullanınca yedi yüz yirmiye kadar gidiyor.
He, Hiranur. Kimse bir şey seçemeyince ben de şunu aldım. Bir de ne aldım? Çikolata, bir de karam aldım. Değil mi?
İkisini de sevmiyorum.
Güzel bence. Bir de kilo almasak yesek yesek. <laughs> Değil mi?
Alıyor.
Hiranur bu nasıl bir şeymiş kız böyle? Değişik duruyor değil mi?
O güzel değil. Ben bunu istiyorum.
Bak bak bak, ağzın tadını da iyi biliyorsun. Hiranur bunun sonu gelmiyor.
Bu ne?
Hiranur bu bitmiyor. <laughs> Kız bu kaç paradır?
Oha, bu ne? Bir şey diyeceğim, bu tek tek satılıyor.
Pahalıdır bu. Hayır böyle.
Hayır bak. Aralık var.
Paket halinde o. Hiranur kurtulamadık. Gitti buldu. Zeynep bunlar Çin, Çin miydi Kore miydi neydi kız?
Ne bu?
Çin Çin.
Noodle. Üzerinde Japonca yazıyor sanki.
Trüflü diyor. Pesto soslu diyor.
Oğlum yemeyin böyle şeyleri. Ne var içinde bilmiyorsunuz ya.
Böcek var.
Sanki dışarıda bir içinde var biliyor.
Böcek dolu.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Vitamin, vitamin.
Evet. Vitamin vitamin. <laughs> Şimdi makarna alalım, pirinç alalım.
Görerek yiyenler var onları.
Ya onların içine böcek atıp öyle çekiyorlar. Her şeyin içinde bir şey olur. Değil mi?
Evet.
Zeynep, marketten küçük küçük alıyordum.
Efendim.
Büyüğünü buldum. Onu alalım bari.
Hadi alayım.
Yürüyün bakalım.
İçecek.
İçecek bakacağız şimdi. Hiruş, beslenmen için buradan içecek alabiliriz. Bir sürü gelmiş. Aa, minik minik limonata da gelmiş. Çok severim.
Ben onları sevmiyorum ya.
Limonata sevilmez mi kız?
O zaman ben istiyorum.
Zeynep istiyormuş. <laughs>
Ay işte baktım yalamam.
E, açtı bulamadın. Şurada da bir sürü bir şeyler var ha.
Yumurta mı aldın?
Limonata al bence, o güzel oluyor içsin. Hiranur onlar büyük, onu nasıl götüreceksin okula?
Bunlar bakmam zaten.
Küçük bulman lazım. Allah'ım ya Rabbim, senin bu fanta sevdan ne olacak bilmiyorum. He? Limonata içmiyor gidiyor, ne alıyor?
Çünkü
He? İşte güzel değil, asitli.
yani aslında olması biraz şey ama tadı güzel.
Resul, kahvemi alıyoruz.
Evet. He.
İçeriz vallahi.
Ya.
Bilmem.
Ya evet. Okula da götürebilirsin Zeyno.
He.
Bundan mı alalım? Güzel değil mi? Karamelli ama.
Ne bileyim.
Anca ne bileyim diyorlar.
Güzeldir herhalde. Karamelli.
Bir tane için bakarız ya.
Şurada bir tadımlık olsaydı değil mi? <laughs> Tadını anlardık.
Sana da ne?
Resul, ne kadar peynir. Herhalde ben aldım hepsini.
Peynir seviyorum.
Evet. Şöyle nereye açacağım? Şunun üstüne doğru koy. Sakız zaten bir şey olmaz. Değil mi kız?
Ben çok şey.
Resul, çam fıstıklı dondurma mı alıyorsun?
Sana? Evet.
Gerçekten dev alışveriş arkadaşlar.
Antep fıstığı.
Tamam, Antep fıstıklı alalım, güzel olur. Fıstığı seviyoruz.
Birini farklı alalım, birini farklı alalım.
Daha A V M'ye.
Bak da al da şey kalmamış ki, vişneli falan var yani.
Anne ben A V M'ye gideceğim.
Ay aklı da hep A V M'de.
Gideceğim.
Artık alışveriş git, bitti, gidiyoruz eve.
Evet.
Zeynep'ciğim de zaten gidelim gidelim diyordu.
Ben A V M'ye uğrayacağım.
Yani çok
Ay ay fişimiz. Fiş de bayağı bir uzunmuş Zeynep.
benim boyum kadar.
on sekiz bin lira mı tuttu?
on dört.
on sekiz.
on sekiz mi?
On dört.
Evet.
Hayır on dört.
Zeynep'ciğim normalde on sekiz bin lira tutmuş.
Efendim. Evet.
İndirimli olduğu için on dörde geliyor.
Tamam.
He. Öğrenmiş oldular değil mi kociş? <laughs> Hadi gidelim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size
sizleri çok seviyoruz.